Yüce Mevlamız Kur'an-ı Kerim'de bizlere faydalı olanları, hayırlı olanları yapınız. Faydalı olanlar, hayırlı olanlarda yardımlaşınız ve de yarışınız emrini vermektedir. Faydalıları yapmak öylesine önemlidir ki İslam'da Allah'a iman çizgisinde bizim toplumsal değerimizi belirleyecek olan faydalıları yapma ölçüsüdür. Peygamberimiz hayrun nasi enfe'un nas buyurur. İnsanların en hayırlısı en fazla hayır üretenlerdir. En fazla faydaları sağlayabilenlerdir buyurur. Ancak faydalıları yapamayabiliriz. Bütünüyle yapamayabiliriz. Ama zarar vermemek o asıldır. Olmazsa olmaz koşuldur. Peygamberimiz Müslümanı tanımlarken el müslimu men selimel müslimune min lisanihi ve yedih buyurur. Müslüman diğer Müslümanların, diğer insanların elinden ve dilinden zarar görmeyeceği konusunda güvence içinde oldukları kişidir buyurur. Sevgili kardeşlerim, faydalı olmak, zarar vermemek ilkesinin altını bir daha çizelim. İslam'ın yorumunda zarar vermemek de bir fayda türüdür. Sevgili Peygamberimiz her bir gün bir hayır yapmakla yükümlüsünüz buyuruyor. Bir gün çalışır, aldığınız ücretten bir kısmını verirsiniz. Ya Resulallah bunu yapamazsak bedenen yardımda bulunursunuz. Ya Resulallah bunu yapamazsak bildiğiniz iyilere çağırın, bildiğiniz kötülerden sakındırın. Ya Resulallah buna da güç yetiremezsek, Peygamberimiz zarar vermeyin. O da insanlara, topluma yönelik bir hayır olur sizin için buyururlar.